Maalesef videonun bir kısmında oyunun sesinden dolayı hiçbir şey olmamış, değişmemiş. Yani o yüzden belli bir kısımdan devam edeceğiz. Çok kızdım. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi Wikipedia'ymış. Ama bu V ile yazılıyormuş arkadaşlar. Biz bunun V ile yazılıp yazılmadığını bilmiyorduk işte. O yüzden şimdi hadi Roblox'a geri dönelim. Evet. Bu arkadaşlar Wikipedia'ymış. Bir saniye. Wikipedia arkadaşlar. Wikipedia. Yani bu Türkçe yazılışı. O zaman böyle. Wiki şöyle mi o zaman? Pedia böyle mi yani? Ne? Wiki. Ha, Wikipedia. Ha, şimdi aklıma geldi. Şimdi ne yapalım? Gel komik şeyleri yapalım. Bu Five Nights Freddy'si yapalım. Bu Freddy. Ben hemen yazayım. Freddy gel. Gel gel, hızlı hızlı. Ah be. Bir şey olmaz, ben yazarım. Gel hızlı hızlı koş koş. Bu Bunny. Tamam gel. Evet gel yazdım. Bunu da yazdım. Bunu da yazdım. Bunu da yazdım. Hayır ya. Bunu da yazdım. Bunu da yazdım. Neydi bu ya? Ha. Ve burada Markiplier var. Neydi bu ya? Balon Boy değil miydi?
Neydi bunun adı ya? Allah Allah. Arkadaşlar ben bu hatırlamıyorum ya. Arkadaşlar hemen bir dakika kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kardeşimi de buraya getirip geldim. Bunun da ismini buldum. Bakın ben balonu yanlış yazıyormuşum. Balon boymuş. Böyle yazılıyormuş. Gel. Bu ben ya bu Withered da neydi ya? Neydi bunun adı? Ben hayır hayır, değil değil. Ha. Oğlum sadece Mangle değil mi? Mangle aynen, gel gel gel. Bunun adını biliyorum. Toy Freddy. Toy Bonnie. Toy Chica gel. Oha. Darkness Freddy değil mi? Dark Freddy. Darkness. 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 Nerede bu ya? Ha. Purple Freddy mi? Ne bu ya? Ha. Yok lan bu değil. Nightmare FNAF 4'teydi. Aynen de bir deneyeyim. Yok değil ya. Neydi bu ya? Galiba Shadow Freddy'ydi. Evet, gel gel gel. Shadow Bonnie. Neydi bunun adı ya? FNAF 3'te neydi bunun adı? Ay bu Freddy olur mu ya? Allah Allah. Bak bir buna bak, bir de normal Freddy'ye bak istiyorsan. Neydi bu ya? Bunun bir adı vardı. Arkadaşlar ben bunu bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar buldum diye düşünüyorum. Bu muydu? Spring Trap miydi? Neydi ya? Arkadaşlar Spring Trap'miş.
Ha, sonunda bir. Sonunda bu ne? FNAF neydi ya? Spring Freddy mi? Freddy Trap. Ne bu ya? Shadow Freddy mi? Yok ya, değil. Dark Freddy. Ne bu ya? Unuttum ya. Hatırlamıyorum. Hemen bulup geleyim. Arkadaşlar buna Phantom'mış bakın. Valorant'taki Phantom. Aa, bitti. Ben animeye girmem. Bunlar hadi bir deneyelim mi? Bu şeydi. Neydi bunun adı ya? Şeytan avcısıydı da işte. Demon Slayer Güneş. Gel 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 gel. Dragon Ball mıydı bu? Evet, zaten burada da yazıyor Dragon Ball bu. Dragon Ball. Dragon Ball. Gel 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 gel. Ya. Naruto. Sen o yazdı hatta. One Piece miydi? One Piece. Gel gel gel. Ha yok yok yok. Bak şu şeydi. Kenkanike One Punch Man. Bildiğim kadarıyla şurada da var da işte göremiyorum. Yok, bunlar olmaz. YouTuber'lara geçelim. Başa dön. Atla. Burayı reset çek gel. Tamam. Bir üst kata çıkalım. Gel. Bir üst kat ve buradan zıpla. Tamam. YouTuber'lara gelecek Güneş. Gel. Ben bu flamingo biliyorum. Gel. Flamingo. Flamingo. PewDiePie. PewDiePie gel. Neydi bu? Enes Batur mu lan bu? Oğlum neydi bu? Enes Batur'un <laughs> tersi, bir dakika merak ettim. Enes Batur mu bu? IShowSpeed şu şeydi. Unuttum. Aa, bu neydi ya? Bunun adamın ismini bilmiyorum ben ya vallahi. Yok yok yok, çık YouTuber'lardan ya. Dur bekle.
Gel gel gel, geri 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 geri. Geri geri. Gel çık buradan. Bu hayatta bitirilmez o. Rappers. Bakalım bu yapabileceğim türlü. Yapamam. Şu şey de Tentacion. Naruto mu? Yok yok. Girme buraya. Şimdi gel yukarı çıkalım. Herhangi bir şey. Bakalım. Minecraft. Roblox hat olmaz. Memes. Aa, memes memes memes. Şey ya. Skibidi tuvalet. Lan. Skibidi tuvalet değil mi? Skibidi. Skibidi tuvalet değil mi? Yok, güneş olmuyor bu. Gel. Animals. Abi güzel güzel bir şey bulalım ya. Başka neye girebiliriz? Breaking Bad aslında olabilir. Gel gel gel. Üçüncü kata. Üçüncü kata ışınlan. Ne üçüncü katı ya? Dördüncü kat, dördüncü. Ha. Gel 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 gel. Top top tuvalet mi? Gel, bu Amerika, gel. Gel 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 gel. Rusya böyle yazılıyor değil mi? China. China. Gel. England değil. English. Konuşma dili o. İngiliz. Neydi bu ya? England. England mıydı? Neydi bunun adı? İngiltere'nin ismi neydi? Only. Bir dakika, bir şey var. Unlimited of tatil.
Neydi bu ya? İngiltere bayrağı da. İngiltere de ama English nasıl yazılıyor ya? Ohio. Of of ya. Abi ya bunu bir bulalım hemen gelelim. Arkadaşlar bunu da buldum. United Kingdom. Birleşik Krallık işte. United Kingdom. Kanada. Düz yazılış zaten. İtalya mıydı? Ya da İtalya. İspanya mıydı ya bu? Spain değil, İspanya orada. Neydi bu? Kıbrıs mıydı? Yok. Mısır mıydı? Mısır mı? Ama Mısır'da nasıl yazılıyor? Şu İtalya herhalde. İtalya. İtalya. O İtalya değil. Lan oğlum. Neyi bu? Hemen bulup yaşar. Buldum geldim. India bu. Aa, ben bunu bulayım ya. Arkadaşlar burası Meksiko'ya benziyor. Dur bir deneyeyim mi? Meksiko. Meksiko. Ah. England. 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 Lan bu değil mi? England. England. Oğlum neydi bu? <gasps> Bir dakika ben bunu bulmam lazım. Benim bunu bulmam lazım. Benim bunu bulmam lazım. Bu neydi ya? İsveç'ti de bu. Bunu bulmam lazım abi. Neydi bu? Bu. Ya bu şey olabilir mi? England işte. Ne oğlum bu? England. Avustralya. Avustralya mı? Avustralya. Abok. Aha. Aa, lan bu nasıl? Neyse. Arjantin de var. Neyi bu ya? İsveç'te. İsveç. Yazınca olmuyor mu? Hayır ya. Neydi bu? Bu İsveç'e de benziyor. Oğlum Neymar'ın üstündeki forma değil mi bu?
Ya bir ara şunu sanki Neymar'ın mı? Hangisini bilmiyorum ama üstünde bu vardı. Bu Brezilyalı Neymar. Yok lan, ne Brezilya'sı? Harbi Brezilya, kafam karıştı bir saniye. Brezilya lan bu. Brazil mı? Brazil aynen. Arjantina mı? Arjantin. Ya bir yazılışı Argentina mı? Ah. İsveç. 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 İsveç ama nasıl yazılıyor? Hayır. Arkadaşlar ben bu İngilizceni öğrendiğim bu kadar şey değil ya. Bu mu? Aa, bu tamam gel. South Korea. South Korea. England bu mu? Bu ne? Bu ne? Korsan bayrak bu. Ne bu? Bu ya korsan bayrak ne bu? Binçilin. Ya ne diyorsun ya? Alban mı? Albanya mı? Neydi bu? Alban mı? Ne oğlum bu? Alaban mı? Ne? Aa, sinek kondu ekranıma. Albanya mı? Albanya. Oğlum ne bu? Albanya. Aha sonunda be. Spain. Spain bu, gel gel. Sonunda be. Germany. Japan. Dur bekle. Japan. Sonunda Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye. Gel gel gel. Ne bu? İtali. Geç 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 geç. Rusya. Yok lan bu neydi? France. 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 Ha. Ne bu? Hayır. İsveç.
<coughs> Yani İsveç falan ne bu yani? Yok, bilmiyorum. Boş ver ya, bunu ben oynamayacağım. Neyse arkadaşlar, bugünün videonun sonuna gelelim. Gayet güzel bir video oldu. 3-4 tane şeyleri bilmeye çalıştık. Fakat bazılarını bilemedik tabii ki de. Şununla ikisini bilmiyorum. Onun dışında ben bu mimik videoları çıkıyor. IShowSpeed, Mr. Beast. Carl'ıma benziyor. Hayır, o neydi? Kevin ya, sallama be. Heron Papi'ye benziyor. Ne o? O ne? O ne? O ne? Gerisi görünmüyor. Şurada Mr. Beast falan bir şeyler işte. Among Us, Minecraft, Roblox, Fortnite, GTA 5, hiçbir şey görünmüyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videonun bir sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.